Selam arkadaşlar, ben Oyuncu Babam. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte genelde tablet bilgisayarlarda ortaya çıkan S D kart sorunun çözümünden değinmek istiyorum. Genellikle arkadaşlar şöyle hatalar geliyor. İşte S D kart denetleniyor uyarısı veya işte tablet sürekli olarak kendini kapatıp açması veya işte sistem arayüzü launcher vesaire gibi işte sürekli kendini durduran uyarılar geliyor arkadaşlar. Bunun çözümüne değinmek istiyorum. Öncelikle tablet bilgisayarınızı açtığınız zaman arkadaşlar ekran ayarlarına tableti çok kasmaması için uyku ayarları var ya arkadaşlar, işte ne kadarlık uyuyalım, işte uyku moduna geçsin. İşte beş dakika, on dakika, yarım saat, bir saat gibi atıyorum. Buna never time yani asla yazıyoruz. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Uyku düzenine never time yazıyoruz. Yani işaretliyoruz uykuya asla. Daha sonra arkadaşlar ee, çünkü bunu neden yapıyoruz diye sorarsanız ekranın sönmemesi gerekiyor. E, çünkü sönünce tekrar reset atmaya başlıyor arkadaşlar. Sonra ikinci olarak U S B kablosu ile tableti bilgisayara bağlayıp bekliyoruz ve hiçbir işlem yapmıyoruz. Ve şu S D kart denetleniyor uyarısı var ya arkadaşlar. Bu S D kart denetleniyor hatası kendinden ortaya, ortadan kalktığında tablet bilgisayara bağlanmış oluyoruz. Tableti bilgisayara bağlamış oluyoruz. Ama bu ne kadar sürer derseniz ona bilemeyiz. Yani bilgisayarın ve tabletin durumuna göre değişiyor. Daha sonra arkadaşlar bunu da gerçekleştikten sonra bilgisayarıma girip tabletin görünen S D kartlarına sağ klik yapıp biçimlendir diyoruz. Biçimlendirme özelliğimiz arkadaşlar genellikle FAT otuz iki Veya ve altmış dört K B'lik olacak. Yani yavaş biçimlendirme yapıyoruz. Fast olmasın, hızlı biçimlendirme yapmayın arkadaşlar. Ne kadar yavaş olursa biçimlendirmemiz o kadar sağlıklı oluyor. Ve bu işlem bittikten sonra da tablet bilgisayara hard reset atıyoruz arkadaşlar. Gerçek reset, yani soft değil, hard reset. Evet arkadaşlar. Böylelikle e, tabletimizdeki sorunu çözmüş oluyoruz. Umarım yardımcı olmuştur bu e, video. Başka sorularınız varsa yorumlara yazarsanız sevinirim. Yardımcı olmaya çalışırım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Esen kalın.